Oyunlar bizim için, biz ikimiz. Hayaller bizim için, biz ikimiz. Oyunlar bizim için, biz ikimiz. Hayaller bizim için, biz ikimiz. Sesler, harfler, işlemler, eğlenceli müzikler, hepsi bizim için. Biz ikimiz, biz ikimiz, biz ikimiz.
Ay. <laughs> Of. <laughs> 1, 2, 3, 4. <laughs> Arda bak ne kadar çok çeviriyorum. Hiç düşmüyor.
Hı hı.
<laughs> Gördün mü?
<laughs> Hula hoop'u düşürdüğünü mü? Gördüm.
Onu demiyorum. Şuna bak.
Ama tam da arabalarımı dizmiştim. Aa! Neler oluyor?
Bilmem.
Aa! Bu bir hayvan. Hem de toprağın altında yaşıyor.
Çocuklar, bahçeyi mi kazdınız?
Hı? Hayır anneanneciğim, biz yapmadık. Toprağın altında küçük bir hayvan var. O yapıyor.
Şimdi anlaşıldı. Bu bir köstebek. Üstelik de yavru.
Köstebek mi? İyi ama toprağın altında nasıl yaşıyor?
Köstebekler tünel kazarak yollarını bulurlar canım. Ama sanırım bu yolunu kaybetmiş.
Olamaz. Bu bahçeye ne oldu böyle?
<laughs> Bahçemizde köstebek var babacığım. Ne kadar değişik hayvanlar varmış. Hiç bilmiyordum.
Var tabii. Diğerlerini de öğrenmek ister misiniz?
Evet isteriz.
O zaman hazırlanın. Sizi bir yere götüreceğim.
Yaşasın!
Yaşasın!
Madem öyle, siz yokken ben de bahçeyi yeniden düzenleyeyim.
Anneanneciğim nereye gidiyoruz?
Hayvanat bahçesine Ardacığım. Dünyayı bizimle paylaşan diğer canlıları göreceksiniz canım.
Aa, filler de var mı?
Var tabii.
Filler gerçekten çok büyükler.
Hadi bir an önce hepsini görelim.
Arda şuna bak. Rengarenk kuş.
Onun adı papağan.
Merhaba papağan.
Merhaba papağan.
Papağan sensin.
Papağan sensin.
Hayır sensin.
Hayır sensin.
Anneanne, bu kuş beni papağan sanıyor.
Seni papağan sanmıyor canım. Sadece dediklerini tekrar ediyor. Bu kuşun özelliği bu.
Öyle mi?
<laughs> Seni çok sevdim.
Seni çok sevdim.
Ha, gerçekten öyle. Çok tatlı bir papağanmış bu.
Hadi diğer hayvanlara da merhaba diyelim.
Yine gel, yine gel, yine gel, yine gel.
Bak Ceren, filler resimlerdeki kadar büyük değilmiş. Neredeyse aynı boydayız.
<laughs> Emin misin Arda? Bir kez daha bak istersen. Hı? <laughs>
Aa, anneanneciğim.
<laughs> Korkma canım, sana zarar vermezler.
O yavrusuymuş. Bak annesi geldi.
Ne kadar büyük.
Şunlara bak Arda. Nasıl da oynuyorlar.
Maymunların en sevdiği yemek muzdur çocuklar.
<laughs> Oynamak için de en çok muzu seviyorlar sanırım. <laughs>
<laughs>
Bir maymun kaçtı, bir maymun kaçtı.
Şu tarafa gitti.
Olamaz. Şimdi ne olacak?
Maymunu yuvasına koymak için yakalamaları gerekecek canım.
Maymunu hala bulamadılar sanırım.
Acaba nereye saklandı?
Ah, belki onu biz bulabiliriz.
İyi ama nasıl?
Benim bir fikrim var.
Biraz da suda yaşayan hayvanları görelim mi? Ne dersiniz?
Görelim.
Anneanne bu ne balığı? Bir sürü kolu var.
Onun adı ahtapot Ardacığım. Balıklar gibi o da suda yaşar.
Ne komik yüzüyor. Benim sadece iki kolum var. Ceren hadi birlikte ahtapot yapalım. Nasıl anneanne? Ahtapota benzedik mi?
Evet canım. <laughs> Hatta ahtapotun bile kafası karıştı galiba. <laughs>
Maymun kaçtı, dikkat edin. Tutun tutun. Maymun burada. Hadi acele edin, acele edin. Koş koş koş.
Aa, galiba maymunu buldular. Anneanne biz de bakabilir miyiz?
Tabii bakabilirsiniz.
Gel buraya.
Gel, kaçma.
Bak Ceren orada.
Şimdi tam sırası.
Ceren, o nedir?
Maymuncuk belki muzu görünce yanımıza gelir.
Bir şansını dene bakalım.
Maymun. <laughs> Buradayım. Maymun. Buradayım.
Çok teşekkür ederiz ufaklık. Sayende maymunu yakaladık.
<laughs> Bir şey değil.
Onu sevebilir miyiz?
Tabii.
Oo, çok güzel.
Hayvanların içinde gezdik dolaştık neşeyle. Hayvanların içinde gezdik dolaştık neşeyle. Sudaki balıklar, şakacı maymunlar bizle arkadaş oldular. Sudaki balıklar, şakacı maymunlar bizle arkadaş oldular. Hayvanların içinde çok eğlendik birlikte. Hayvanların içinde çok eğlendik birlikte. Sudaki balıklar, şakacı maymunlar bizle arkadaş oldular. Sudaki balıklar, şakacı maymunlar bizle arkadaş oldular. Hayvanların içinde gezdik dolaştık neşeyle. Hayvanların içinde çok eğlendik birlikte. Gezdik dolaştık neşeyle.
Sanırım bir arada çok mutlular.
Tıpkı insanlar gibi Ardacığım. Hayvanların da bir kalbi var. Sen onları seversen, onlar da seni sever.
<laughs> Sanırım bu fil senden çok hoşlandı Arda.
Çok lezzetliymiş. Teşekkür ederiz yavru fil.
Anneanne, yavru fille bizim fotoğrafımızı çeker misin?
Elbette canım.
Yaşasın!
Yaşasın!
Gülümseyin.
Biz ikimiz o gün hiç eğlenmediğimiz kadar eğlenmiştik.
Hayvanat bahçesinde yeni hayvanlarla tanıştık ve onları çok sevdik. Tabii onlar da bizi.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Oyunlar bizim için, biz ikimiz. Hayaller bizim için, biz ikimiz. Oyunlar bizim için, biz ikimiz. Hayaller bizim için, biz ikimiz. Sesler, harfler, işlemler, eğlenceli müzikler, hepsi bizim için. Biz ikimiz, biz ikimiz, biz ikimiz.